Ben de onu ziyarete gittim. Evde bekar, yalnız kalıyor. Namaz kıldık beraber. Ya başına bir takke geçirdi. Vallahi takke beni çekiyor böyle, gözlerimi çekiyor sanki. Ruhumu çekiyor gibi. Namazdan sonra dedim ya hocam bu takkeleri bir değişsek dedim. Bu takke ne böyle? Yani böyle çok sanatlı manatlı falan bir şey de değil. Ama neyse bilmiyorum, çekti beni takke. Bir yünden örülmüş bir takke. Abi ya dedi, canımı iste bu takkeyi isteme dedi. Hayırdır dedim ya.
<laughs>
Bu dedi üstadımızın çorabı dedi. Biraz yırtık falan da dedi. Üstadımızın bir talebesinden ben rica ettim. Bana bunu verdi. Ben de anama verdim. O da kesti, biçti, bana takke yaptı.
Allah Allah.
Üstadımızın ayağına giydirdi, ben başıma giyiyorum. Bunu dedi, ne olur benden isteme dedi. Yani ısrar etsem ağlayacaktı yani o kadar.